E, Mac bilgisayarlarda Laravel dokuz nasıl kurulur ondan bahsedeceğim. Şimdi e, tabii ki dokümantasyondan yardım alarak ilerleyeceğiz. Bize öncelikle P H P'nin ve e, Composer'ın install'lı olması gerektiğini söylüyor Laravel için. O yüzden ilk P H P'den başlayacağım. P H P'yi Homebrew ile kuracağım. Bu arada Homebrew'i bilmeyenler için de ilk önce Homebrew install etmeniz gerek. Ee, onu da şöyle homebrew install mac yazdığınızda Google'a, internette bir sıkıntı var. Hemen çözdüm. Tamam. Ee, buradan şu, e, dediğim gibi homebrew install mac yazdığınızda ilk çıkan siteye tıklayın ve şuradaki kodu kopyalayıp e, terminalinize yapıştırın. Bu kadar kolay. Daha sonrasında Homebrew'i kurmuş olacak. Şimdi dediğim gibi biz konumuza dönelim. Homebrew kurmuş olduğunuzu varsayarak ilk önce P H P'yi kuracağım. Burada e, nasıl geldim bu siteye diye ki linkleri de aşağı koyacağım ama install P H P mac brew yazdım ve ilk siteye tıklıyorum. Tıklıyorum, açılıyor. Tamam. Burada brew install P H P kodunu kopyalayıp terminalime yapıştırdım ve yüklemesini bekleyeceğim. O, o yüklensin. O sırada benim buradaki işim bitti. Onu kapatabilirim. Daha sonrasında Composer yüklemem gerekiyor Laravel için. Bu arada ne yaptı o? Yapıyor. Şurayı bekleyelim. Daha sonra devam edelim. Tamamdır. Ee, P H P'miz yüklendi. Şimdi sıra Composer'da. Composer için de şuradaki kodu kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Şimdi de bunun yüklenmesini bekleyeceğiz. Ve Composer'ımız da yüklendi. Ee, şimdi ise şimdi artık proje oluşturma kısmında şuradaki Composer Create Project Laravel Example App kodunu kopyaladım ve Composer bulunamadı diyor. O halde Composer'ı yükleyemedik. Bir de Homebrew'den deneyebilirsiniz diyor. Tamam. Aynen öyle. Şurada brew install comp, her zaman brew hayat kurtarır arkadaşlar. Orada demin muhtemelen, şimdi o yüklensin, o sırada anlatayım. Ee, şurada sitede muhtemelen şu kodu falan da kopyalayacaktık. Onu da yazacaktık. Ee, gerek yok. Homebrew tek satırda bütün kurulumları hallediyor. Gerçekten Homebrew, yani Mac kullanıyorsanız Homebrew'i kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. Şimdi şuradaki e, brew install composer koduyla da hallettik.
Şimdi buraya gelip tekrardan şunu deneyebiliriz. İlk önce bir e, masa üstüne geldim. Evet ve projemi oluşturuyor. Her şey harika. Şu an oldu. Example app. Şuna bir yeni pencere açayım. Orada da deneyeceğim. New window diyelim. Tamam, kalsın. Daha sonrasında yapmamız gereken bir şey C D example app P H P artisan serve dediğimizde de localhost'ta çalıştıracakmış kodu. Şimdi şurayı bekleyelim. Ve bunu da halletti. O halde C D example app diyorum ve daha sonrasında P H P artisan serve dediğimde çalıştırmasını bekliyorum. sekiz binde. Evet. Successfully. Okay. Şunu alalım. Aslında bunu direkt çalıştırmasını beklerdim ama. Evet ve gördüğünüz gibi Laravel projemiz başarıyla oluşturuldu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kodları ve sitelerin linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Ama Laravel dokuz için özellikle kodlar yeterli olacaktır diye düşünüyorum sizin için. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.